Anam, anam pek tatlı.
Kendimi seviyorum ama çok dağınığım hocam. Sen de beni seviyorsun değil mi hayatım?
Hı hı. Başlıyoruz.
Bir bitiremedik. Hep başlıyoruz anasını satayım da hiç bitmiyor.
Ya bir sus ya. Bir enerji ya. Bir neşelen artık.
Bıktık ya. Bıktık ya.
Kapatıyorum.
Stresten sigarayı bıraktım ya.
Evet ya. <laughs> Gökhan harikasın gerçekten. Tebrik ediyorum seni bu konuda.
Yardım elimi.
Kesti mi? Çok mu kötü kesti?
Biraz kesti.
Hello.
Hey girl.
Anam gözlere bir bak. Bir yaklaş anam.
Şunu bir daya hadi bırak.
Maşallah maşallah.
Bırak o elimi bırak.
Dur. Hı hı. Gene gitti bir şeyler getirdi ya.
Görün görün kendi yatıyor uyuyor beni burada çalıştırıyor.
Uyuyakalmışsın ya, ne yapayım? Fıtı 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 fıtı. Merhaba arkadaşlar. Terbiyesiz.
Ne diyebilirim ya, ne diyebilirim?
Ama ne yapalım, yapıyoruz ama.
İyi ki bir karavan yapalım dedik ya, iyi ki ya. Bu nedir arkadaş, herkes ağzını 5000 liradan açıyor. Ufacık bir şey lazım o ne kadar? 5000 lira. Ne kadar? 10.000 lira. Ne kadar? 8000 lira. Ne kadar? Şu kadar para. Bıktık ya, vallahi bıktık ya.
Her şey çok artmış ya.
Kablo alıyorum 4-5 bin lira tutuyor. Yok bir şey alıyorum 4-5 bin lira.
İstedik artık, yapacak bir şey yok artık, çok geç.
Hı? Çok yoruldum ya. Dert ya, vallahi dert ya.
Yapacak hiçbir şey yok. Artık başladık. Bunun için hemen bir an önce bitirmemiz gerekiyor. Onun için de ne yapmamız gerekiyorsa onu yapalım. Zaten uzun zamandır ne video atıyoruz ne bir şey yapıyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz.
Ama psikolojimiz çok bozuldu.
Artık başlamak istiyorum ve bitirmek istiyorum.
Çok bozuldu ama psikolojimiz ya.
Yeter. Çok sıkıldım ben.
O kadar her şeye zam geldi. Ben de çok sıkıldım ya. Ya olur mu canım, bu kadar yaptım.
Yapamayacak mıyız acaba? E tamam o zaman mızmızlanma.
Beni sırf gaza getirmeye çalışıyorsun.
Mızmızlanma.
Bunlar hep onun şeyleri.
<laughs> Mızmızlanma.
Hep gaza getirmeye çalışıyorsun.
Her şey çok güzel olacakmış. Öyle diyorlar.
Kim diyor? Türkiye yüzyılı.
Kuşlar.
Evet dostlar, gördüğünüz gibi halimiz harap. Yani bir karavanın içine daldık 2 aydır.
Hiçbir şey yapamadık neredeyse.
Ne ekmek ne su.
Aynen öyle.
<laughs> Ya harbiden bazı şeyler maddi olarak çok ters gitti. Ülkece gitti ama bizde bir ekstra ters gitti. O yüzden bazı şeyleri böyle ertelemek zorunda kaldık. Zorunda kaldık yani.
Evet, istemeyerek de olsa.
Hiç istemesek de. Ondan dolayı bir süre video çekemedik. Açıkçası modumuz da yoktu. Paramız da yoktu.
Sanki artık var.
<laughs> Yine evet işte modumuz geliyor.
Yavaş yavaş geliyor gibi. İkisi de geliyor. Akmasa da damlıyor.
Artık şu yazı kaçırmak istemiyoruz. Yaz bitmeden karavanımıza çıkmak istiyoruz.
Aynen.
O yüzden ya herro ya merro dedik. Şimdi Yalıtım olayı benim kafamı çok kurcalıyordu. Bayağı bir araştırma yaptım bununla ilgili. Genelde elastomerik kauçuk sünger kullanıyorlar. Ama elastomerik kauçuğun yaptığım araştırmalar sonucu sadece ses izolasyonu sağladığına, ısıya çok fazla bir etkisi olmadığına ulaştım. Tamam, döşemesi çok kolay. Evet, görüntüsü çok güzel oluyor. Yani kullanışlı bir malzeme. Ama inanılmaz pahalı ve sadece ses izolasyonu için ya da ne bileyim ısıya çok fazla etkisi olmayacak bir şey için o kadar para verilir mi dedim. Verilmez dedim. Ondan dolayı ne yaptım arkadaşlar?
Anlaştık.
Yine araştırmalarım sonucu ısı için taş yünü, taş yünü, taş yünü, başka bir şey demiyorlar. Yani straforlar da var tabii bu işi yapan ama straforları yani araçta kullanmak çok istemedim. Sebebi de şu. Isıyı görünce straforlar çok çabuk deforme olan maddeler. Bir de olası bir yangında bildiğiniz alev topu haline dönüştürüyor. Allah korusun. Sıkıntılı. Ama gördüğünüz şu taş yünleri inşaatlarda kullanılan bir malzeme. Sağlıklı, nefes alıyor vesaire vesaire. Hem güzel bir ısı izolasyonu sağlıyor hem de şey. Şimdi diyeceksiniz ki bunun üstüne ne yapacağız?
Ne yapıyoruz? Bir de bunları anlatalım. Hı hı. Bunu da
Şöyle bir malzeme buldum arkadaşlar. Bu malzemenin kalınlığı 6 milim. Şimdi biz zaten taş yününü duvarlarımıza, yani izolasyon yapacağımız yerlere yapacağız. Üstünü de bir malzeme ile kapatmak istedik ki hem taş yünü orada sağlam bir şekilde dursun. Çünkü taş yününü herhangi bir şekilde yapıştırma şansımız yok. Ya biliyorsunuz yün bir şey ne kadar yapıştırabilirsiniz. Bu malzeme de şey arkadaşlar, fiyatı da çok uygun diğer malzemelere göre. Hani bilirsiniz bu tesisat borularının dışına donmasın diye geçirilen gri bir malzeme var böyle yuvarlak şekilde. O malzemenin aynısı, yaklaşık işte 6 milim kalınlığında bir malzeme. Bunu laminantların altına döşüyorlarmış arkadaşlar. Isı yalıtımı için, ses yalıtımı için onunla kullanıyorlarmış. Biz zaten taş yününü yaptık.
ısı için kullanalım.
Üstüne de bundan bir kat geçmeye karar verdik. Metresi 8-10 lira gibi bir şey. Yani tam hatırlamıyorum, bir top aldım 50 metre. Yani bize fazla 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 yetecek. Hatta bir yerde de bir deneme yaptık, şöyle göstereyim. Bakın. Üstte bir alüminyum folyo yok tabii şey gibi, elastomerik kauçuk gibi. Ama biz ne yaptık? Çift taraflı köpük bantlar vardı.
Bantlarla
Bakın şuradan göstereyim size. Şu çift taraflı bant yapışkan.
üstüne kapatıyoruz.
Dur. İçine taş yünümüzü koyduk. Sonra çift taraflı bantla da bunu güzelce yapıştırdık. Bu şekilde kaldı arkadaşlar.
Gayet de bizim taş gibi duruyor. Hiçbir sıkıntısı yok.
Aynen öyle.
Gayet rahat.
Zemin içinde zaten taş yünü kullanacağız. Izgaralarımızı yapacağız. Izgaralardan sonra taş yünü kullanacağız. Yine üstüne bu malzemeden çekebiliriz.
Sonra kapatacağız.
Bakalım ya, bir şeyler yapacağız. Niğde'de malzeme bulmak inanılmaz zor. Yani istediğimiz malzemeyi bulamıyoruz arkadaşlar. İl dışından getirtmek hem çok zor hem astarı yüzünden pahalıya mal oluyor.
Şuraya geç bakalım. Işık alıyorsun.
O yüzden Biraz da modumu düşüren şeyler onlar oldu aslında. Bir şey yapacağım, malzeme bekliyorum, gelmiyor. Soruyorum, yok diyorlar. Abi bugün gelir, yarın gelire dönüyor iş. Gelmiyor asla. Bekliyorsun, bekliyorsun, vakit kaybediyorsun falan filan. O yüzden iç döşemeyi de kavak kontura kullanacaktık. Özellikle duvarlarda vesaire. Yani herkes onu tavsiye ediyordu. Daha hafif olduğunu söylüyorlardı vesaire. Baktım ama Niğde'de kavak kontura bulma şansım olmadı. Dışarıdan getirmek gerekiyor. Gerçekten onun nakliyesi, ıvırı zıvırı bir sürü şey. Bir de pahalıya mal oluyor.
Astarı yüzünden pahalıya patlıyor.
Bir de tam hesaplıyorsun, atıyorum bir yeri yanlış yaptın. Bir tabak daha lazım oldu. Onun için bir daha beklemen gerekecek falan filan.
Mahvoldum.
Ya o yüzden bayağı sıkıntılar oldu. Biz de şey bulduk. MDF lam diye bir malzeme varmış. Onun 8 milimliğinden aldık duvarlar için. Gayet sağlam bir malzeme. Bu arada ağırlık açısından da metrekarede 2 kilogram fark ediyor kavak konturayla. Yani hepi topu arabanın hepsinde 50-60 kilo fark edecek. Ya bu araba içinde 50-60 kilo çok komik bir rakam hani mantıken düşündüğünde, değil mi?
Hı hı.
50 kilo fazla olsa ne olur, az olsa ne olur yani. O yüzden dedik ki kavak konturayı beklememize, uğraşmamıza gerek yok. MDF lamın da güzelliği şu arkadaşlar. İki tarafında beyaz bir laminant kaplama var. Kesinlikle su almıyor. Kenarlarından alırsa alır. Ki MDF de suya bir nebze olsa hani diğer ahşaplara göre hani dayanıklı. Su aldığı zaman kavak kontura da bir şekilde yıpranıyor sürekli suyun içinde kaldığında. Bunlar da yıpranıyor. Biz zaten olabildiğince önlemlerimizi alacağız. Çok bir suyla problemimiz olacağını düşünmüyorum. Öyle işte. Yanları, tavanlarımızı falan MDF lamla yapacağız. Zemin içinde OSB kullanacağız.
Hı hı.
Onun üstünde laminant döşeyeceğiz. Bakalım ya, bir şeyler yapacağız kendi imkanlarımızla. Daha doğrusu Niğde koşullarında.
Hadi artık başlayalım.
Buse benim başımın etini yedi.
Yeter gayrı.
Yeter dedi. Hiç video çekmiyoruz dedi. Hiç şöyle yapmıyoruz. Böyle. Dedim, modum düşüktü. Geliyordum bu karavanın içine. Ha, bir tane teyip almıştık.
Ha, onunla uğraştık bayağı.
Double ekran.
Onu da gösterelim.
Android bir teyip aldık arkadaşlar. Geri görüş kamerası falan var.
Otomax.
İşte navigasyonu var, GPS'i var.
Hı hı.
YouTube'u var, onu var, bunu var, Bluetooth'u var.
Buralar böyle. Abo. Bakmayın.
Yani hiç anlamayan birisi olarak arabanın tüm elektrik tesisatını çözdüm arkadaşlar. Bu kablo nereden gelir? Bu nedir? Bir tane kendime kontrol kalemi aldım. Araç için olanlarından.
Işık yakıyor.
Sigortalardan aldım. Bu sırada kısa devre yaptırıp sigortaları patlattığım çok oldu. Onları değiştirdim falan. Ama çözdüm artık. Teyip işiniz varsa çözerim yani. Bağlarım. <laughs> Teybi monte ettim. Hatta geri görüş kamerasını bile yaptım yani teybin.
Evet, onu da taktık.
Onu bile çektim.
Buradan geldi hatlarıyla.
Burada minnacık bir kamera var. Hadi başlayalım, yeter, çok konuştuk.
İşte gittim geldim, onunla uğraştım.
Güzel oldu, harika oldu. Hadi hadi bundan sonra başlıyoruz hızlı bir şekilde.
Çekiyoruz biz.
Come on. Tamam mı? 1,
Şu maddeleri görüyor musun?
2,
Hepsi yapılacak bunların hocam. Şunların hepsi yapılacak.
bakayım. Aydınlatma, priz, buzdolabı, depo, tavan, MPPT, DC, DC, hidrofor, led ışık, aydınlatma. Ah.
Bunların tesisatlarını çekeceğiz yalıtımdan önce. Tabi orada çekmediğimiz, yazmadığımız şeyler de var.
Tamam.
Ne var? Su tesisatımız var arkadaşlar. Tüp için arkadaşlar herhangi bir mutfak tüpü kullanmayı düşünmüyorum. Onun için karavan için olan tüp tesisatları var. Yine tüp şeklinde ama doldurulabilir. Yani petrole gittiğinizde LPG bastırabiliyorsunuz içine. Güvenlik önlemleri de var. Ocağın altına onu koyacağız. Bittiğinde de dolduracağız en azından. Tüpçü aramayacağız yani, herhangi bir petrolle basıp devam edip gideceğiz.
Hı hı.
Bir onun tesisatı var. Şu an için duş kısmına şofben koymayı düşünmüyoruz. Ama yerini, tesisatını, her şeyini hazırlayacağım şofbenin. Ola ki gerçekten ihtiyacımız olursa şofbeni de alıp oraya monte edebilelim diye. Çünkü karavancıların görüşlerini de önemsiyorum bu konuda. Yani 40'ta yılda bir denk geldi de duş aldık falan diyorlar. Yani çok da hani esprisi olan bir şey değil diyorlar ama ya bakacağız. Hani biz tesisatımızı çekelim de daha sonradan problem olmasın. Oraya gaz tesisatını, elektrik tesisatını çekelim.
Hı hı.
Gerekirse bir baca açıp devam eder gideriz. Öyle işte arkadaşlar, yapıyoruz. Şimdi de elektrik hattını çekeceğiz. Ben birazcık elektrik çektim. Nereye çektim? Geri görüş kamerasının hattını çektim. Bakın şuradan gidiyor. Böyle kablo koruyucular aldık. Akordiyon. Onların içinden. Yani şu poşet ya. Şu poşet ne kadar olabilir ya? Şu poşet ne kadar olabilir hocam? Bakın karavanda da
Allah
buradan he bu şeyin banyonun şeyi ya.
şu hariç. <laughs>
Arkadaşlar bu karavanda, teknede, orada burada kullanılacak kablo buymuş arkadaşlar. Enyaf kablo, böyle çoklu kablo diyorlar. Buradan da Kamp Rehberi kanalına da çok teşekkür etmek istiyorum. Ya bize çok ışık tuttular gerçekten. Biz projeyi nasıl çizeceğimiz konusunda bayağı kararsızdık. En böyle verimli, en kolay, en basit, en sağlıklı yapılabilecek sistemi yapmış ve bizimle paylaşmış kendi kanalında. Çok teşekkür ediyoruz onlara da.
Hı hı.
Yani onlardan esinlenerek biz de aldık. Onların belirttiği gibi farklı farklı kalınlıkta kablolar aldık. Ona göre tesisatımızı çekeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım.
Başlıyoruz.
Bir bitiremedik. Hep başlıyoruz anasını satayım da hiç
Ya bir sus ya. Bir enerji ya. Bir neşelen artık.
Baba sus ya.
Dur ya.
Kapatıyorum.
Streste sigarayı bıraktım ya.
Evet ya. <laughs> Gökhan harikasın gerçekten. Tebrik ediyorum seni bu konuda.
Daha bırakmadım, azalttım ama bırakacağım.
Azalttık ama bırakıyoruz.
Onu da bırakacağım. Evet. First of all, aydınlatmalar. Banyo. Bir adet gömme led. Şuradan 12 volt çıkartacağız.
Hadi bakalım.
Bir bant lazım bana. Bantları biz dükkanda unuttuk değil mi?
Hallediyorum hemen. Hayır, hayır. Dükkanda değil, evde unuttuk.
Eve mi götürdük onu yani?
Evde. Aha.
Vallahi mi?
Evet.
Hı. Çıktı. Banyo. Gömme led tavan 12 volt. Tamamdır. Ha, bu arada biz arkadaşlar şu bölmeyi, yani şoför mahallinin üst kısmında olan yeri elektrik tesisatı için kullanacağız. Baktık burada çok büyük bir alan yok. Çok kullanışlı bir yerde değil. Zaten duşumuz burada olacağı için yarısını zaten kullanamayacağız. En azından dedik burayı böyle değerlendirelim. Böyle bir şey olsun. Sadece akümüzü buraya <laughs> koyamayacağız. Akümüz çok büyük çünkü. Aküyü aşağı bir tarafa koyacağız. Yani bagajımızı çok daraltmamış olacağız. Ama göstergelerimiz, kontrol panelimiz, ıvır zıvır her şey burada olacak. O yüzden hani her şeyi buraya çekmemiz gerekiyor.
Hı hı. Anam. Anam pek tatlı.
Geldi.
Geldi. Uzak yollardan geldi.
Uzaklardan bir yerlerden. Simsiyah gecenin. Ben yine nereye koydum? Ben çok dağınık bir adamım ya çalışırken.
Aa.
Ben çok dağınığım.
Aa. Olur mu ya? Ayıp ediyorsun kendine.
Ben bir şey kendimi seviyorum ama çok dağınığım hocam. Sen de beni seviyorsun değil mi hayatım?
Hı hı. Allah da seni böyle yaratmış. Ne yapalım?
Mutfak neon led 12 volt.
Aa, geldiler.
Geldi mi?
Geldi.
Bantı çöz orada. Edemeyecek gibiyiz herhalde. Ya dokunma, çok sıcaktır. Bizim bu iş yatar hocam.
Nasıl yapacak?
Bulacağız bir çaresini. Hal çaresini. Bakalım ne yapabiliriz.
Biz hangi çizgiye uyacağız? Burada bir sıkıntı var şu.
İçeriden yap o çiziyi hafifçe.
Şu dışı alalım ya.
Dışarı ya.
Bir iki milim çok fark etmez nasılsa. Dyson'layacağız buraları.
Her yere Dyson sıkarız.
Yardım elimi.
Kesti mi? Çok mu kötü kesti?
Biraz kestik.
<laughs> Bakalım içeride neler varmış. Yaptı vallahi. Bir şekilde kesti dediği gibi. Hello.
Hey girl.
Anam gözlere bir bak. Bir yaklaş ana.
Şunu bir daya hadi bırak.
Maşallah maşallah.
Bırak oyunu bize.
Dur. Uy, oldu mu?
Hayır olmadı. Bırakman lazım kamerayı.
Bıraktım, al.
Adam akıllı. İndir indir indir. İndir. İki elinden al.
İki elimle tutayım da sen bana kızma. Evet.
Koy.
Koydum.
Aşağısını yaparsan sonra. Tam sıfır bu yapışıyor mu her yere?
Tam sıfır şu an. Her yeri cukka.
Tamam çek.
Bitti mi?
Çek.
Oley. Ne yapacağız şimdi? Dış duş kaldı.
Dış duşu da yapacağız.
Bunu yaptık. Menfes hazır. Buradaki su dolum bilmem bir şeyi. Sonra da buraya dış duş. Dış duş.
Dış duş.
<laughs>
Nereye istersin dış duşumuzu?
Dış duşumuzu.
Şuraya köşe mi?
Bence de. Buraya.
Hı?
Bant da kalmamış. Bitti.
Ben bitti demeden bitmez, tamam mı?
Bizi... <laughs> Çok şükür. Çok şükür, bin şükür. Seni bana verene.
<laughs>
Yeter aga, bitti tamam ha. Zıt. Ne var ki buradan giriyor böyle zıt dönüyor.
Aşk toş bebiş koş. Koş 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 koş.
Seni bana bana bana.
Of.
Tak tak hadi keseyim şunu bir.
Bıktık ya.
Zıt.
Kesin.
<laughs> Kat. Onun.
<laughs>
<laughs>
Artık bir şeyimiz de yok.
Ne olacak şimdi? Dun dun dun. Gene gitti bir şeyler getirdi ya.
Oha.
Evet be. Biz orada başka bir şey mi kesiyoruz?
Şaseyi kesmişiz. <laughs> Ne diyorum, bu niye kesilmez?
Oha.
Şu kenarlarını şey yapayım mı?
Çok güzel olmuş. Yanlarını alacak mısın?
Şöyle bir şey yapayım diyorum ya.
Güzel olmuş, güzel. Evet. Burası halloldu. Burası da halloldu. Onun haricinde yukarıya güneş panellerinden gelecek olan kısmı da oluşturduk. Şimdi ne yapıyoruz? Banyo için giderleri halledeceğiz. Yine arabanın altından bir delik yapılacak.
Şura en uygun, ya şuraya şura.
<laughs> Çok güzel gözüküyorsun.
Nabar kızım.
Ne yapalım ya? Kes gitsin ya.
Üf, öyle olmuyor işte.
Neden ki?
Şase var. Çıktı.
Yok. Yok, daha gelen giden yok. Hani la? Şu mu? Biraz daha yap.
Yuh.
Aa, buradaymış. Oha, bayağı burada ortaymış. <laughs> Asla görmedim. Tamam gel bak bakalım nasıl yeri, iyi mi? Bence makul. Bu da.
Bakalım koy bunu.
Gayet iyi değil mi? Tam orta işte.
Aynen.
Ah, aynen.
Bence güzel.
Bence de çok iyi oldu.
İşte şöyle olacak, oradan akıp gidecek.
Oradan akıtırız oraya. Hadi keselim. Bitti bitti. Bu son kesiş.
Ya bırak ya.
Ondan sonra ne yapacağız? Ne yapacağımızı söyle bakalım.
Hiçbir şey yapmayacağız, yeter.
Hayır, yapacağız.
Bura direktman şey. Şase.
Tabii sana şimdi fiş de lazım.
Az daha.
Anlamadım.
Lan az daha sadece bu ne kadar kalın olabilir, az daha gönder. Çıkmış ki gene.
Evet arkadaşlar, saat sabaha karşı 3.30. Ben içeride uyuyakalmışım. Ama bu bebiş, bu yavru kuşu hala çalışır ya.
Çalışacağız yoksa karavan bitmeyecek ya.
Sen ne yapıyorsun burada? Bunlar ne? Borular, silikonlar, elektrik, yalıtım, su. Her şey birbirine girdi.
Görün görün, kendi yatıyor uyuyor, beni burada çalıştırıyor.
Uyuyakalmışsın ya, ne yapayım?
Hı. Ben burada çalışırken senin
Bana da hiçbir iş vermiyorsun ki Gökhan. Bunu yapayım diyorum, yok elleme. Elektrik diyorsun, yok çarpılırsın. Yok su diyorum, yok elleme, bozarsın. Yap kendin, ne yapayım ben?
yalan vergisi yok mu?
Ama bir lehim yapayım dedim şuraya, yaptırmadı.
Acımasız olma şimdi bu kadar.
Yapacak bir şey yok.
Dün gibi, dün gibi çekip gitme.
O zaman hadi uyuyalım gel.
Hadi.
Herkese bir bay bay de. Ben ne yapayım, seni böyle şık yapayım da yarın ışınlayayım mı?
Hadi beni bir şık yap ya.
<laughs> Hello people yapıyor ya.
Vallahi beni bu işimden.
<laughs> Hadi 1, 2, 3.
Hadi. Bir yere gitmedik.
Gideceğiz gideceğiz.
Hayaller, hayatlar.
Dur bekle bekle.
Bir daha şıklat bakayım olacak mı acaba?
Dur. 1, 2, 3.